Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün dışarıdan başladık videoya. Şöyle reyhanlarımızı gösterelim. Şuradaki bir tanesi çiçek açmış. Ama tohumu döküldü mü dökülmedi mi bilmiyorum. Biraz da sanki şöyle şey olmuş, yaprakları tohumları sararmış. Onlar dibine dökülürse zaten yenisi çıkıyor. Zaten biliyorsunuz tavşanlardan şeylerden bir şey yapamıyorduk buraya. İleriki günlerde inşallah buralara maydanoz falan niyetim var. Biraz şey olduktan sonra maydanoz nane atmaya niyetim var. Çünkü artık tavşan da yok, şey de yok. Ne onun adı?
Tavuk da yok.
Tavuk da yok. Buraları şöyle bir Mustafa inşallah şey olursa bellediği zaman nane kökü atıp maydanoz ne çıkarsa artık 3 bölüm 3 bölüme ne çıkarsa artık reyhanları da yere dikebilirim yani. Saksıdan çıkartıp da. Güzel güzel büyüdüler. Şurada bir tane şey vardı. Onun dibinde kömeç çıkmış bir tane şöyle.
Değişik gel, değişik gel. Buraya koyma.
Semizotu da çıkmış yani soğukluk şurada şey olmuş.
Koy şuraya koyma.
İçinde bunun ne varsa portakal mıydı, turunç çekirdeği miydi? Ondan bayağı bir şey olmuştu. Çıkmıştı, sonra geri kurudu sıcaktan herhalde. Şurada da dutlar var. Bunlar da işte eşim isteyenlere veriyor. Tavşanlarımızın yavruları arkadaşlar çıkıyorlar yavaş yavaş, azar azar bir çıkıyorlar. Sonra geri hepsi geri kayboluyorlar. Aa, şunun gözünün oraya ne olmuş ola?
He?
Beyazladın mı?
He.
Ben onu demiştim işte.
Büyük küçük mü?
Küçük yavru yavrunun gözünün yanına bir şey olmuş.
Bakayım.
Ha.
Olabilir, belki bir yere vurdu.
Hangisi?
Çoktan beri var o.
Şu dönse bu tarafa gözünün şurasında sanki bir şey çizmiş gibi.
Belki şey katıyorsun ya, dut dalı belki o çizmiş olabilir.
Dal. He, o da çizmiş olabilir. Gördün mü oğlum?
He, üst tarafı.
He.
Belki dal batmış olabilir.
He. Şimdi meydanda kaç tane var? Anneleri burada. Babaları orada. Şu da babaymış. Onu bilmiyorduk. Sonradan öğrendik onu. O da erkekmiş. Bunlar bir şey oldu mu? Hepsi gündüz arkadaşlar. Hiçbiri dışarıda yok. Hepsi kayboluyor. Hepsi yuvada. Babalar da gidiyor. Analar da gidiyor. Hepsi yuvada. Çünkü yerin altı serin olduğu için oraya gidiyorlar. Şimdi ama çıkmışlar hepsi. Genelde şu taşın üstünde iki tanesi orada oturuyor. Bazen üç tanesi çıkıyor oraya. Oradalar. Bunlar da yiyorlar. İşte bak biri daha zaten yuvanın ağzında. Şöyle göstereyim. Bu tarafta yavru var mı bilmiyorum. Bu da ha, burada bir tane varmış ama geri kaçıyor. <laughs> Bunlara ilk yavrularını yedikten sonra çok sinirlendiydim bunlara. Çok kızdıydım. Şey diye, yavrularını yiyor diye. Sonradan bir tanesi daha çıktı beyazını. <laughs>
Ha.
2, 3, 4, 5. 5 tanesi meydanda. Bir tane de burada var. 6. Bir tanesi yok neredeyse. Ya belki kabullenemedi ilk doğumunu. Ondan da yemiş olabilir yani. Yani yer derken yedi. İki tanesini boğdu, öldürdü. Yuvanın içine götürmüş. Yuvanın ağzı açıktı. Biz gördük öyle. Şuradaki yuvanın ağzı açıktı. Gördük öyle. Bak orası şimdi kapalı. Oradaki yuva şimdi kapalı. Sonra işte iki tane, birini de zaten boğdu. Felç gibi oldu o. Onu da ertesi günü şey yapmış. Bir tanesi de zaten boynundan yaralıydı. O da yok oldu. Onu da yedi mi artık ne yaptıysa. Sonra bir tanesinin kemiklerini bulduk. Yuvanın içinde. Tavuklar burada.
Daha nerede?
Arkaya gitti, ne oldu? Şöyle. Bunun da kanatları yeni yeni çıkıyor. Şöyle karşıdalar. Mustafa! Bunların suyu bitmiş oğlum, gel su koy bunlara.
Cücüler mi?
He. Temiz su çek de temiz su getir.
Var klimanın suyu var.
Ilıktır o Sahar.
Ya yok, bir şey olmaz.
Heh, şuradaki suyu baksana, bulanık olmuş oğlum.
Katayım bunları içeri.
Kat. Ya eğer kalsın dersen kalsınlar.
Siz çıkıp da kapamazsınız bunu, ben biliyorum.
Yok, kapatmak biz onu.
Ben bir gittim ve saat rahat 11'den aşağı gelmem.
Bu da yaptığım reçel arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yaptığım reçel çok güzel oldu vallahi. Eşim çok beğendi. Normalde eşim vişne reçeli yemiyordu. Hani içinde hile çok diye, ama bu şey oldu. Koyuluğu falan da güzel. Tabi biraz fazla koyu oldu gibi ama güzel oluyor. Kaseye koyuyorum, bir kase. Küçük kaseyle çıkartıyorum. Eşim yiyor. Az zaten az bir şey oldu. Az bir şey daha yapıp da içine çıkara şey yapasım var, katasım var ama bilmiyorum artık. Eğer gerekirse bunu kavanoza koyarım. Hiç bilmiyorsam reçel yenmezse meyve suyu olarak da kullanabiliriz arkadaşlar. Rondoda çekip sulandırıp güzelce şey yapabiliriz. Meyve suyu yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz düdüklümü şöyle şey yaptım. Koydum ocağa. Biraz kemik vardı. Geçen sıyırdıydım etini. Kemik vardı. Onu şey yaptım. Ocağa koydum. Bugün sadece Rümeysa ile ikimizdik yemekte. Eşimgil falan işleri var. Onlar bir yerlere gidiyorlar. Abdullah, Mustafa, eşim. Biz Rümeysa ile ikimizdik. İkimize de o kemik, iki tane kemik vardı. Onu haşlayayım dedim. Yanına da biraz pilav pişireyim dedim. Rümeysa ile beraber oturup yiyeceğiz arkadaşlar. Zaten haşlanıp da etini didikleme bölümünde tekrar sizlerle görüşeceğiz inşallah.
Arkadaşlar pilav haşlamamız pişti. Rümeysa şimdi biraz pilav pişiriyor. Yağ da ocağa koydum. Hazır orada ısınıyor. Biraz köfte yoğurdum. Köfteye dökeceğim. Şöyle altını kısayım da bari pat pat etmesin. Haşlamamız şurada kemik çıktı. Onu da şimdi didikleyeceğim etini. Şuradan Rümeysa salatayı yaptı. Hazır. Şimdi köftemizin yağını dökelim arkadaşlar. Güzelce. Işığı yaksana kızım kız. Arkadaşlar köftemiz de hazır. Güzelce. Elimi yıkayayım. Tuzunu attın mı kızım?
Ne?
Tuzunu attın mı?
Sen atmadın mı?
Bismillah. Yok. Onu atayım derken bir tane bir kere birden cos diye içine dökülürse. Kaç günden beri video böyle ana sayfama düşüyor, görüyorum. Instagram'da falan. Canım istedi. Demir Rümeysa'ya kızım dedim. Şey yapak mı dedim. Yapak mı dedim. O dedi canın istediyse yap. Pilav pişir dedim. Sonra dedi ki ne köfte var, pilava ne gerek var. Pilavı ben köfteyi ben yiyeceğim ama pilavı köfteyi eşim gil yemez ki. Yani eşim sevmez köfteyi. Yaptım mı öyle bazen ben kırılmayayım diye pek nadir yediği oluyor yani. Sıcak. Bizim internette sıkıntı var arkadaşlar. Kaç günden beri videolarım hep geç yükleniyor. 2-3 günden beri erken geceden yükledim. Erken şey yapayım diye. Bu sefer de ben unutuyorum. Dün de denize gittik zaten, çocuklar denize gidek dediler. Abdullah'ın vücudu hep isilik olmuş. Ondan Abdullah dediğiyle gidek. Rümeysa'nın kafasında yara var. O dedi şey yapak. Benim kafamda yara var. Ben dedim gidek. Sonra neyse gittik bir şekilde. Herkeste bir şey vardı. Eşim de ayaklarını kuma gömdü. Abdullah iyi yüzdü ama. Abdullah maşallah yüzmeyi biliyor. İleriye kadar gidiyor da tabii ki tehlikeli. Gitti mi ne olur ne olmaz. Vallahi köfte de macun gibi oldu.
Şöyle aslında bunu sıkmak için eldiven lazım arkadaşlar. Eldivenle daha güzel oluyor. Telefonda belki biraz açık boz gözükebilir rengi. Ama rengi kıpkırmızı, çok güzel. Rümeysa tabak ver de kızım, bunu tabağa koyayım hadi. Abingile de ayırak.
Oturmak bana haram.
Sıkmaç yapmama gerek var mı?
Yok. Ben de abimgile ayır.
Şunu abingile ayırdım ben. Getir onun üstüne biraz daha koyayım. Şu ikimize yeter. Onlar iki kişi, baban da belki ağzını alır mı bilmiyorum da. Dolaba koy kızım onu hadi. Köftemiz oldu arkadaşlar. Tabi ortalığı da biraz batırdım ama.
Rümeysa topla.
Hı?
Rümeysa topla.
Arkadaşlar köftemiz hazır, güzelce hazır oldu. Şurada haşlamamız da hazır. Eki Rümeysa'nın ikimiz olduğumuz için bir kaseye koydum. Tasa yani. Dediğim gibi şurada da zaten salatamız hazır. Şöyle. Ben videoyu fazla bu şey yapmayacağım. Pilavımız da pişiyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dün denize gittiğimiz için video çekemedim. Bugün de acele acele ancak bu kadarlık çekebildim. Yarınki videomuzda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.